İmplant, eksik dişlerin yerine onların görevini yerine getirmek için yerleştirilen titanyum alaşımlı yapay diş kökleridir. İmplantlar, protezler ve implantlar olmak üzere iki parçadan oluşmaktadır. Yani öncelikle tedavi planını oluştururken nasıl bir protez uygulayacağımızı planlayıp ona göre altına yerleştireceğimiz, yani çene kemiğinin içerisine yerleştireceğimiz implant sayısını belirlemeliyiz. İmplant yerleştikten sonra tek başına bir yapay diş kökü gibi bulunmaktadır. Buna bağlı olarak ondan sonra yerleştireceğimiz protez, proteze uygun olarak yerleşecek implantlarla olur. Genel olarak hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan biri, yapılacak protezdeki dişler kadar çok implant çene kemiğine yerleştirilmeli midir? Bu bir kere sadece ve sadece maddi olarak hastayı çok fazla zorlayacak bir fenomendir. O yüzden biz implant sayısını azaltmak yönüne gideriz. Tabii ki ideal tedavi planında eksik diş başına bir implant koymak en idealidir. Fakat bu maddi olarak ve fizyolojik olarak çok zorlayacak bir hareket olabilmektedir. O yüzden en basitinden 3 dişin eksik olduğu durumlarda bile 2 dişe, yani yan yana 3 diş eksikse 2 dişin yerine implant yerleştirilip araya bir köprü proteziyle eksik dişin yerine bir gövde yerleştirip 3 implant yerine 2 implantlı ortamda protez barındırabiliriz. Fakat bütün dişlerin eksik olduğu durumlarda bile üst çeneye 10 ila 8, alt çeneye 8 ila 6 implant yerleştirerek 14 implantla bile sabit bir proteze ulaşabilmekteyiz.